Evet, ikinci kurtarma videosunda beraberiz arkadaşlar. Şimdi ikinci kurtarma videosunda burada bu sefer fazla geçeceğim dubayı ve kaldırıma çarpacak gibi olacak araç. Önce sağ sinyalle geri geri geliyorum. Arkadaki camdan bakıyorum. Evet. Tam şu an üstündeyim gördüğünüz gibi beyaz kafanın yazıda. Büyük camdaki yazıda. Buradaki aynaya bakıyorum. Dikiz aynasından turuncu dubayı fazla kaybedeceğim. Turuncu dubai şu anda görünüyor bende ama sizde görünmüyor mu bakayım mı? Şurada köşede görünüyor. Köşeden fazla kaybedeceğim. Bayağı bir fazla kaybettim bak şu anda. Araç neredeyse kaldırıma çarpmak üzere. Ne yapacağız? Sağ sinyalimizi yaktık. Sağ aynamızı aşağı indiriyoruz ve aynaya bakarak gidiyoruz geri geri. Araç şu anda kaldırıma çarpmak üzere. Bayağı bir fazla gelmişiz. Şimdi ne yapacağız burada? Kaldırıma çarpmak üzere ise tam sağa döndürüyoruz direksiyonu. Sağ sinyalimiz yanıyor. Vitesimizi bire alıyoruz. Biraz öne doğru götürüyoruz aracı. Bak. Öne doğru götürüyorum. Evet, öne doğru götürdüm. Üçüncü son hamle hakkımı kullanıyorum. Geri vitese takıyorum. Sağ sinyal yanmaya devam ediyor. Sadece direksiyonumu tam sola döndürüyorum. Sağ sinyalimi yakıyorum. Biraz geri geri geliyorum. Bakın şuraya da bakabilirim. Oraya da bakabilirim. Şu anda aracı kurtardım. Bak. Şu an tam kurtardım aracı. Gördüğünüz gibi. Yani orada da oluyor. Burada da tam kaldırımın yanında. Aracı gene kurtardım gördüğünüz gibi. Bu kurtarma hamlesi olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Yani dubayı çok fazla kaçırdıysanız eğer kaldırıma çarpacak gibi olursa mutlaka aynayı indirip bakıyoruz. Kaldırıma çarpacak gibi ise aynada baktığım zaman çarpacak gibiyse tam sağa döndürüyoruz. Öne doğru alıyoruz. Ondan sonra tam sola döndürüyoruz. Geriye alıyoruz ve olay bitiyor.